Merhaba arkadaşlar. Uzay çağındaki iş yerimizin manzarası. Burası çatı katı ve dediğim gibi reklam değeri çok yüksek bir yer. 3 katlı. Burası çatı katının olduğu yer. Dediğim gibi arkadaşlar, yük asansörü mevcut. Merdivenlerden iniyoruz. Burası orta katımız ve ofis, mutfak ve lavabonun olduğu bir yer. Burada güzel bir ofis var. Hızlıca geziyorum ki biliyorsunuz dolmasın.
Yüzünü görürsün dedim. Ben de ortağı
Burada yine güzel bir ofisimiz var. Şöyle.
Yok, onlar evleri satacaklar işte. Hepsi müşterileri hazır.
Burada yine bir ofis. Ve burada bir mutfak, tabii ki elektrikler kesik olduğu için çok fazla görünmüyor. Burada çift lavabo, WC'ler ve bu küçük bir depo. Yine buradan aşağı iniyoruz. Giriş ve söylemiştim. Panel kapımız var. Büyükçe. Ve yine yük asansörümüz. Ve burada da arkadaşlar bodrum mevcut. Oldukça büyükçe bir iş yeri burası. Özellikle şurada da şöyle büyükçe bir 150 metrekare alanında bir depomuz mevcut. Hayırlı olsun.